Merhaba arkadaşlar, ben Melisa Günteke. Bugün yine sizlerleyim. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bugün sizinle neler konuşacağız? Bugün sizinle arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi Uşak Üniversitesi'nde öğrenci olmak ve Uşak nasıl bir yer hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Bu videoyu çekme amacım ne? Öncelikle ondan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben de Uşak Üniversitesi öğrencisiyim. İletişim Fakültesinden. Ve üniversiteye gelirken, buraya gelirken üniversite hakkında ve Uşak hakkında hiçbir fikre sahip değildim açıkçası. Uşak'ın nerede olduğuna dair bile, haritadaki yerinden bile emin değildim açıkçası. Ve şimdi aranızda Uşak'a gelmek isteyenler olursa diye bu videoyu çekmek istiyorum. Sizleri biraz da aydınlatmak istiyorum aslında. Çünkü benim zamanımda böyle bir video yoktu karşımda. Şimdi arkadaşlar öncelikle Uşak'ın nerede olduğundan bahsedelim. Birçoğumuz Karadeniz ya da Doğu'da sanıyor çünkü. Arkadaşlar Uşak Ege'nin merkezinde, tam olarak Ege'nin göbeğinde bile diyebiliriz. Hatta batı şehirlerine çok yakın ve batının ana arteri bile diyebiliriz Uşak için arkadaşlar. İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlere 2 ila 5 saat aralığında genellikle. Bu konuda güzel ve Uşak'ta deniz yok. <laughs> Bunu da söyleyeyim sizlere. Uşak'ta deniz yok arkadaşlar. En yakın İzmir'de var. Oraya gidebilirsiniz geldiğinizde. Şimdi Uşak'a geldik. Uşak'ın nerede olduğunu öğrendik. Ulaşımından bahsedeyim size. Şimdi arkadaşlar şehir içi, şehir dışı ulaşımlarından bahsetmek istiyorum sizlere biraz. Şimdi arkadaşlar şöyle örnek verebilirim sizlere. Ben buraya geldiğim sene Düzce'den geldim ben buraya. Düzce'den geldiğim sene otobüs fiyatları Uşak, Düzce ve Düzce Uşak şehirler arası otobüsler 90 lira. 85-95 arasıydı fiyat aralığı. Şu an ise arkadaşlar bu 250 lira falan civarında. Burada seyrediyor. Bu ülkenin genelinde böyle diye düşünüyorum. Peki şimdi şehir içine geçelim. Şehir içinde otobüsler nasıl, üniversiteden şehire nasıl vesaire gibi. Arkadaşlar şimdi Uşak küçük bir şehir. Onda hemfikir olalım. Ve aslında avantajı diyebilirim sizlere. Uşak'ın en iyi avantajı bir yerden bir yere çok kolay gidebiliyorsunuz. Yani tek bir otobüsle Uşak'a şehir merkezini geziyorsunuz. Öyle söyleyeyim sizlere. Üniversiteden hastaneye direkt otobüs var. Üniversitenin kapısına çıktığınız anda, kampüsün dışına çıktığınız anda üniversite otobüsleri hep orada varlar. Üniversite açık olduğu süre boyunca hep orada varlar.
Ve hızlı bir şekilde çok beklemeden hemen şehir içine akış sağlanabiliyor. Fiyatlardan bahsedecek olursak şu an otobüs fiyatları öğrenciler 4 lira veriyor. 4 lira otobüs ücretleri. İlk geldiğim sene soracak olursanız 2 liraydı. Şu an için 4 lira oldu. Ben 3. sınıfım. 3 yıldır buradayım bu arada. Şimdi arkadaşlar, evet. İkliminden bahsetmek istiyorum sizlere Uşak'ın. Çünkü ben geldiğimde biraz zorlandım açıkçası. Şimdi arkadaşlar Uşak Ege bölgesinde olmasına rağmen inanılmaz kuru, yani nem oranı inanılmaz düşük bir il. Bu yüzden bazı cilt problemleri yaşayabilirsiniz. Ciltte kuruluk vesaire gibi, kızarma, kabarıklık gibi şikayetler yaşayabilirsiniz. Hele ki benim gibi, ben Adanalıyım aslen, <clears throat> nem oranı yüksek bir yerden geliyorsanız ve rüzgarı yaz kış devam ediyor. Çok rüzgarlı bir şehir bence kesinlikle. Şimdi biraz da üniversiteye geçelim. Üniversitede merak ettiklerinizi konuşalım. Şimdi arkadaşlar üniversiteye girdiğiniz andan itibaren bahsetmek istiyorum size. Şimdi banknotlardan geçip içeri girdiğinizde sizi Uşak Üniversitesi'nin doğası karşılıyor. Ormanı var, içinde çardaklar ve banklar bulunuyor o doğal alanın, ormanın içinde. Üniversitenin içinde eğitim ve tıpın ortasında kalıyor. Büyük bir havuz, şelaleli bir havuzu mevcut üniversitenin. Güzel, kenarlarında oturulabilir alanları da var. Üniversitenin içinde bazı fakültelerin kendine has kantinleri var. Ve bu kantinler oldukça kullanışlı. Çimlere puflar atıp oturabiliyorsunuz, sandalyelerde oturabiliyorsunuz. İçerisi ve dışarı alanları mevcut. Ayrıyeten üniversitenin genel alanında 4 tane kafe var. Şok market var. İçinde kırtasiye ve Kızılay kan alma birimi falan mevcut üniversitenin içinde. Buraları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Kırtasiye'de özellikle final zamanlarında ya da sınav zamanlarında çok kuyruk olabiliyor. Onu söyleyebilirim sizlere. Onun haricinde arkadaşlar spor tutkunları için ya da kendi ilgi alanınıza göre topluluklar mevcut üniversitemizde. Fotoğrafçılık, haber toplulukları, tiyatro, işte siz spor tutkunuysanız işte yüzmedir, bunlar mevcut. Bunları kullanabiliyorsunuz, bunlara üye olup kullanabiliyorsunuz. Ayrıyeten BESYO bölümünün kendine has bir spor tesisi var üniversitenin içinde ve içinde yüzme havuzu, masa tenisi, birçok spor dalı, basketbol, futbol vesaire hepsi mevcut. Bunlara da katılabiliyorsunuz üye olduğunuz sürece arkadaşlar. İlla o bölümde okumanıza gerek kalmaksızın bunlardan faydalanabiliyorsunuz.
Peki üniversitede yemek. Maalesef bu konuda biraz dertli sayılabiliriz arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de devlet üniversiteleri arasında şu an en pahalı yemek ücreti olan Uşak Üniversitesi diyebiliyoruz hepimiz üniversite öğrencileri olarak. Arkadaşlar yemek ücreti 6 TL, 5 çeşit yemek çıkıyor. Su, çorba, ana yemek, pilav, tatlı, meyve gibi devam edebiliyor. Yemekler yenebilir, çok kötü sayılmazlar. Güzel. Fiyatı biraz fazla diyebilirim. 6 lira. Peki arkadaşlar. <clears throat> Başka sizlere neyden bahsedeceğim? Üniversitemizdeki barınmadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Uşak'a geldiniz. Uşak Üniversitesi'nde nasıl barınacağız? Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. KYK'da kalacak olanlar varsa yurtlar arkadaşlar biraz şehrin dışında. Onu söyleyebilirim sizlere. Şehrin dışında, üniversite ise kısmen yakın. Yurtların çevresinde biraz gece kulübü, meyhane tarzı yerler var. Pek yerleşke yok. Ondan bahsedebilirim sizlere. Ve onun haricinde kirada ya da işte özel yurda falan çıkmak isterseniz. Şimdi arkadaşlar ev fiyatları galiba ülkenin genelinden kaynaklanıyor yine ulaşım gibi. Biraz pahalı evlerde. Yani 1000 liradan aşağı şu an 1+1'de ev bulmakta zorlanıyorsunuz. Ama zaten Uşak Üniversitesi'nde üniversitenin olduğu bölümde yerleşke yok. Şehrin merkezinde yerleşke var. Ben bunu ilk geldiğimde çok yadırgamıştım açıkçası. Çünkü benim bulunduğum şehirde üniversitenin olduğu yerdeydi yerleşke. Bir yönden güzel aslında. Çünkü kolay ulaşabiliyorsunuz. Barınma konusunda bu tarz sıkıntılar yaşayabilirsiniz fiyat anlamında ve KYK yurtları konusunda arkadaşlar. Bunun için çalışmalar yapılıyor diye biliyorum ama ben. Bu konuda hassasiyet gösteriyorlar diye biliyorum. Arkadaşlar şimdi biraz da sizlere Uşak'ın merkezinden, Uşak'ta neler yapabilirsiniz, çıktığınızda aktiviteleriniz neler olabilirden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir İsmet Paşa Caddemiz var ki halk arasında Mecburiyet Caddesi diye biliniyor. Çünkü nereye giderseniz gidin o yoldan bir geçmeniz gerekiyor mutlaka. <laughs> Merkezi çok büyük bir yer değil, ince uzun bir yol, kafeler, mağazalar gibi işte birçok şeyler mevcut caddenin içinde. Halk arasında ama Mecburiyet Caddesi diye biliyoruz biz buraya.
Onun haricinde arkadaşlar küçük çarşısı var. Genellikle öğrencilerin evde kalan öğrencilerin barındığı yer diyebilirim sizlere. Küçük çarşıda yine aynı şekilde yine Mecburiyet Caddesi dediğim İsmet Paşa Caddesi'ne aslında çok yakın bir yer. Yürüme mesafesiyle 5 dakikada oradan oraya geçebilirsiniz. Küçük çarşıda da yine arkadaşlar kafeler, öğrenciler için oyun salonları gibi yerler mevcut. Onun haricinde bir de Atapark'ımız var ki sormayın. <laughs> Atapark'ımıza gidebilirsiniz. Bir Atakulemiz var orada. Öğrenciler için yine kafeler, işte müzik ve aktivite yapabileceğiniz alanlar mevcut. Voleybol, basketbol, futbol oynayabileceğiniz sahalar mevcut. Ayrıyeten arkadaşlarınızla çekirdek kola yapabileceğiniz bir çimler var. Orada oturabilirsiniz. Aynı zamanda yaz festivalleri, bahar festivalleri falan hepsi bu Atapark dediğim yerde yapılıyor. Kullanışlı gayet güzel bir yer. Yürüme alanları, bisiklet alanları, her şey dahil diyebilirim size Atapark'a. Öğrencilerin çok kullandığı bir yer arkadaşlar. Şimdi Uşak'tan sizlere bahsetmiş bulundum. Uşak böyle bir yer, Uşak Üniversitesi böyle bir yer. Uşak'ta eğitim çok iyi. Eğitim konusunda sonuna kadar güvenebilirsiniz. En azından ben kendi bölümüm adına bunları rahatlıkla söyleyebiliyorum sizlere. Hepinizi çok seviyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Kucak dolusu öpücükler. Hoşça kalın.